Mesnevi'de geçen hikayeler. Kölenin cevabı. Bir beyin canı hamama gitmek istedi. Seher vaktinde kölesini uyandırdı. "Kalk Sungur, peştemali havluyu, hamam tasını al da hamama gidelim" dedi. Köle kalkıp lüzumlu eşyaları aldı. Beraberce yola koyuldular. Giderlerken ezan okundu. Köle namaza çok düşkündü. Efendisine, "Canım efendim, siz şurada biraz oturun, bana müsaade edin, ben bir namaz kılıp geleyim" dedi. Efendisi müsaade edince Sungur camiye girdi. Cemaatle namazını kıldı. Namaz bitince önce cemaat dağıldı. Arkasından imam çıkıp gitti. Fakat Sungur görünmedi. Derken kuşluk vakti geldi. Efendisi beklemekten usanarak seslendi. "Sungur, namaz biteli saatler oldu. Neden gelmiyorsun?" dedi. Sungur cevap verdi. "Efendim, beni bırakmıyorlar." Efendisi düşündü. Camide kimse olamazdı. İmam da cemaatte gitmişti. "Camide kimse yok ki, seni kim bırakmıyor?" diye seslenince Sungur cevap verdi. "Efendim, sizin camiye girmenize kim mani oluyorsa beni de dışarıya o bırakmıyor" dedi.